Bir tane kızla baş edemediniz. Kopar kafasını. Hayır bakın, bakın onun hiçbir suçu yok. Lütfen hayır, hayır, hayır yapma. Hayır! Yapmayın! Hayır! Baskın! Savaş düzeni alın! Bizi alalım! Kalkan doğru!
Ya Allah! Ya!
Atlar! Hücum!
Ya hay!
Tepeden gelenlere dönün, tepeden gelenlere dönün!
Bu yiğitler! Gün bugündür! Hu diyelim aslanlar!
Sen de kimsin?
Adaletin kılıcı.
Gelmeyin! Yoksa kızın boğazını keserim. Yaklaşma yoksa bu kızı öldürürüm.
Öldürebilirsin.
Benim derdim ganimet.
Ganimet. Ganimet çok var. Hayal edemeyeceğin kadar.
Hayal ettiğimiz için buradayız.
Beni bırakın. Yoksa bu kızı öldüreceğim.
Öldür dedim ya. Umurum mu sanırsın?
Hepiniz aşağılık adamlarsınız.
Aç bunu.
Siz ne zalim adamlarsınız. Sizin de tek gayeniz ganimet.
Cihan ganimet üzerine döner. Bilmez misin Alina?
Adımı nereden biliyorsun?
Buraya gökten zembille inmedik.
Kimsiniz? Necisiniz?
Karaların ve denizlerin fatihi Sultan Mehmet Han'ın akıncılarıyız. Size adaletin sultanı Mehmet Han'ın selamlarını getirdik. Sultanımız buyurdu ki, gayrı Balkanların güzel insanları Boşnaklar yurtlarını terk etmek zorunda kalmayacak. Zulme uğramayacak. Dinlerini özgürce yaşayacak. Kim ki onların düşmanı olursa Sultan Mehmet Han'ın da düşmanıdır. Kim ki onların gönlünü incitirse bilsin ki beni incitmiştir. Tüm cihan bilsin ki o vakit kahrım, celalim ve dahi kılıcım zalimlere dur diyecektir.
Sultanına biz Bogomillerden selam söyle yiğit. Bilsin ki Cihan Fatih'ini topraklarımıza bekliyoruz.
Bekleyin. Geleceğiz.
Turan kardeş, acır mı? Acır, acır. Bir dahaki akına dikkat et de kolun yerine kafana gelmesin.
Aslan uğraşma. Turan!